Diğer rapçilerle kavgalar, gürültüler. Yok, ben kimseyi tanımıyorum arkadaşlar. Beni 3 rapçi tanıyorum hayatımda yani. 3.
Kim onlar?
İşte yani Kolera'yı tanıyorum, kendimi tanıyorum. Bir de Rafine'yi tanıyorum eskilerden. Ve sizin bildiğiniz ama benim şu anda adını söylemediğim insanları tanıyorum. Onları da tanıdım ve bitti yani. Görüşmüyorum 2004 yılından beri kimseyle. Kimseyle yani tanıdığım kimse yok diyebilirim yani. Bir rapçiyim ama rapçileri tanımıyorum. Çünkü rapçiler beni tanıyor ve küfür ediyorlar falan filan. Bakıyorum. Aşırı mizahlı gruba selam söylesene. Aşırı mizahlı gruba selam. Neredeyse? Melankoli ve diğer mesela benim yaptığım tarz melankoli tarzı diyorlar ama melankoli tarzı değil yani. Öyle bir tarz yok. Melankolik müzik diye bir tarz yok. Sadece ben melankolyada biraz daha sözlerin ve melodilerin daha melankolik olduğunu düşünüyorum. Sadece bunu düşünüyorum ama siz öyle diyorsunuz yani melankolya tarzı var. Evet, öyle bir tarz var ama bu tamamıyla sözlerin verdiği duygu ve melodilerin verdiği duyguyla alakalı.
Peki sözleri nasıl yazıyorsun? Nereden esinleniyorsun?
Sözleri yani müziğimi yapıyorum ilk önce. Müzik bana ne hissettirirse onu yapıyorum.
Önce müzik yapılıyor, sonra sözler yazılıyor.
Önce müzik yapılıyor. Evet. Önce müzik her zaman. Aynen öyle.
Peki rapte böyle çok fazla söz olması ve çok hızlı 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 ne kadar hızlı olursa o kadar mı iyidir?
Hmm. Hmm. Yok. Öyle bir şey yok.
Yani
<laughs> Yani ne kadar hızlı gidiyorsa araba o kadar iyiyse o arabanın güzelliğidir hadi diyelim. Çok hızlı gidiyor ama sen o hızı yapabiliyor musun falan gibi şeyler giriyor. Mesela herkes hız yapıyor. Ben izliyorum televizyonlarda, orada burada görüyorum ama dediklerini anlamadığım için sadece gibi bir şey geliyor kulağa. Anlaşılabilirse iyi.
anlaşılır.
Anlaşılabilirse iyi.
Anlaşılırlık önemli.
Çok en önemlisi yani, bir anlamıyorsan niye ben o kadar saçma sözleri üst üste getirip size o kadar hızlı bir rap yaparım ki dersiniz ki en hızlı sen misin, haberimiz yok ama gerek yok yani da bıda da da bıda da bıda da bıda da. Sürekli böyle bir şey yapacağım ama iki tane düzgün laf söyleyip kendimi klasikler listesine eklemeyi yeğlerim. Yeğlerim. Ye derim yani.
Yeah, oh.
Taladro bilmem ne carçurt. Taladro beni zaten seviyor. Çok teşekkür ederim kendisine. Yani eğer bir sanatçı, benimle aynı işi yapan sanatçı, ben Sago'yu seviyorum, Sago'yu takdir ediyorum diyorsa ben de ona sevgilerimi yolluyorum. Çünkü ben gerçekten içten bir insanım yani.
Senden önce bu tarzı yapan var mıydı Türkiye'de?
Hı hı. Benden önce Kartel işte vardı.
Karteli saymayalım.
Karteli saymazsak daha sonraki jenerasyon biziz.
Saymayalım Kartel'i.
Onlar 95'te çıktı. 3 sene çok konuşuldular. Ondan sonra da biz konuşulmaya başladık.
Twitter'da. Bu arada bu böyle sabah <laughs> kadar gider, ben söyleyeyim ben.
Toparla istersen. Şu şarkıyla toparlayacağız.
Toparlıyorum.
Biraz önce şarkıdan bahsettim.
Ha, ne kaybederdim?
O şarkıyla.
Orhan Gencebay'a buradan sevgiler. Bu şarkı benim 2012'de yaptığım bir şarkıydı. Ben Orhan Gencebay'ın şarkılarını çok seviyorum. Bu şarkı da onlardan biriydi. Bana çünkü bir tercih yap dediler. Bunu tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir ki beğeniler burada yazıyor. Çok hoşuma gitti. Sağ olun. Hocam en son Instagram'da verdiğim beatleri kullanacak mıyım diye sormuşlar. Hayır, onları kullanmıyorum. Instagram'da verdiğim beatler benim dışa çöpe attığım şeylerdi. Onları sizlerle paylaşmak istedim sadece. Norm Ender hakkında ne düşünüyorsun? Norm Ender'i tanımıyorum ama yani benim hakkımda kötü bir şey dedim bilmiyorum. Başarılar diliyorum kendisine. İşte.